Şimdi bunun öncesinde ben bugün sizin sosyal medyadaki sayfanızı girdiğimde bu doktora ile ilgili çok güzel bir karikatür vardı. İşte doktora tezi için bekleyen bir kişi, önünde bir yol, etrafında işte danışmanı elinde baltayla bekliyor.
Evet.
İşte ondan sonra diğer başka biri elinde bıçakla bekliyor.
Evet.
Dış güçler, karanlık güçler, mihraklar, en sonunda da bir doktora yazıyor.
Evet.
Doktora yapmak gerçekten bu kadar zor mu?
Tabii zor. Çünkü artık siz o bilim dalının felsefesini yapıyorsunuz. Yani zaten doktora ünvanı PhD. Artık felsefe boyutuna geçmiş oluyorsunuz. Tabii ki zor. Ama o karikatürü ben paylaştım ama benim tez danışmanım <laughs> öyle değildi. Gerçekten çok değerli ve bana yardım eden abim konumundaki bir hocamızdı Marmara Üniversitesi'nden. Onu ben düzelteyim. Hatta ben öyle bir karikatür paylaştım, unuttum bile. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Ama doktora süreci gerçekten zor. Akademik hayat zaten başlı başına zor. Birçok şeyden feragat ediyorsunuz. Yani ben şöyle söyleyeyim. Ertesi gün dersim var. Gece uyumadan derse gittiğim zamanlar oldu. Çünkü yetiştirmek zorundayız. Çalışmak zorundayız. Bakmak zorundayız. Bir de konu Düzce olunca sıkıntılı oldu gerçekten. Neden sıkıntılı oldu? Çünkü bazı bilgilere, belgelere ulaşmakta zorlanıyorsunuz. Yani ben iğneyle kuyu kazdım gibi bir durum ortaya çıktı. Ama güzel, bayağı bir şeyler öğrendik yani Düzce ile alakalı.
Peki bunun sebebi hani Düzce'de gerçekten arşivlenen bir tarihin olmaması mı, yoksa gerçekten çok karanlık bir geçmişe sahibiz de insanlar bunu mu saklamışlar, ondan dolayı mı?
Evet. Hmm. Şöyle söyleyeyim, bir kere ilçe Düzce. Yani 1870 yılından 1999 yılına kadar Düzce kaza, ilçe. Ama hep büyüyen ve her zaman bağlı bulunduğu ilden büyük olan bir Düzce'den bahsediyorum yine de. Ama şimdi ilçe olduğu için de kurumların arşivlerine ulaşmamız imkansız gibi bir şey oluyor. Mesela ben Düzce Belediyesi'nin arşivinden faydalanmak istediğimde Düzce Belediyesi'nin belli bir tarihe kadar arşivinin zaten olmadığını gördüm. Hala benim alanım değil, benim alanım Cumhuriyet dönemi Düzce. Mesela ilk Düzce Belediye Başkanı bile spekülasyonlara açık bir konu. Tam olarak kim olduğu belli değil. Böyle bir durum var. Ama 1881'de neden Düzce Belediyesi kuruldu diyoruz? Çünkü modern belediyecilik anlayışı Düzce'de 1881'de kuruluyor. Bu nedenle biz de o dönem benim de büyük dedem olan Müderris Ahmet Efendi ile başlatıyoruz. Hani Düzce Belediyesi'nin ilk fotoğraf var ya.
Hı hı.
Dolayısıyla Müderris Ahmet Efendi benim büyük dedem olmakta. Dolayısıyla onunla başlatıyoruz. Ama onun öncesinde de var. Ama sıkıntı işte dediğim gibi bilginin belgenin olmaması. Hatta Profesör Enver Konukçu hocamız, kendisi Düzceli. Enver Konukçu hocamız şöyle bir şey söylemişti. Çocukluğumda dere kenarında Düzce Belediyesi'nin arşivi yakıldı demişti. Kağıtlar fazla diye. Böyle bir şey olabilir mi? Deprem yaşadık. Sel yaşıyoruz. Bu nedenle de arşiv belgelerine ulaşmak çok zor. Ulaşamadık onlara. Yani ulaşabildiğimizi tezde değerlendirdik. 1951'de ilk gazete çıkmış Düzce'de. Mesela Düzce Postası.
Bu önemli. Rahmetli Bedrettin Maradit. Onun çabalarıyla ortaya çıkıyor. Ha, özür diliyorum. Ondan önce de 1949'da Düzce Gazetesi var. Ama o yaklaşık bir yıl kadar yayın hayatına devam edebilmiş. Ama Düzce Postası 1951'den günümüze kadar Düzce'nin tarihini işleyen bir gazete. Her açıdan önemli. Zaten biz Cumhuriyet tarihinin en önemli kaynağı yerel gazetelerdir ve ulusal gazetelerdir. Tabii şimdi ben burada bazı bir anımı da anlatmak istiyorum, paylaşmak istiyorum. Şimdi ben bu hizmeti yaparken Düzce'yi düşünerek yaptım. Düzce'yi çok seviyorum. Kendi memleketimi çok seviyorum. Üniversite bittiğinde Marmara'da kalmak yerine Düzce'ye geldim ben. Ve 2006 yılında da Düzce Üniversitesi kurulduğunda derslere girmeye başladım. Yani kendi doktora tezimi bile Düzce üzerine kurdum. Şimdi akademik dünyada